Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber son birkaç hunt'tan aldığım arabaları detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi fazla uzatmadan hemen ilk arabamıza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk aracımız sanırım 1990 Audi Quattro. Araç biraz fazla detaylı. Görüyorsunuz, kaputunda detaylar var. Bunları önceki gösterdiğim yöntemle çıkarmak isterdim ama paketinden çıkarmak istemiyorum. Böyle kalsın ya da çok da gerekli değil. Ön detaylarımız var. Farlarını bembeyaz yapmışlar. Niye öyle bilmiyorum. İşte Audi logosu var. Arkası maalesef bomboş. Niye böyle yaptınız? Yani bomboş. Hiçbir detay yok arkasında. Altında da çok detaylar yok. Ama bence güzel bir model olduğu için aldım. Bunun bir değişik modelini arkadaşlar TH'ı var, belki biliyorsunuzdur. Ama bundan birazcık daha değişik. Ama dekalleri, rengi falan aynı. Bence güzel bir model. Migros'tan almıştım bunu son zamanlarda. Hemen diğer aracımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün aldığım yeni aracım Corvette, yani Corvette C8. Bakın ön detayları var. Tam gözükmüyor ama çok güzel. Bal gibi ön detayları var yani. Tam gözükmüyor ama gözüktü yani, az gözüküyor ama belli et. Arkası güzel. Güzelce gözüküyor arkası. Stop detayları var. Plakalık da var. Corvette yazısı da var, görüyorsunuz. Bence jantları ve pardon jantları uymuş ama rengini çok beğenemedim. Ama güzel yine uymuş. Yani siyah da olursa güzel olurdu. Kırmızı da olurdu. Ama bence rengi de şimdiden güzel. Diğer aracımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer aracımız 2004 Mazda RX-8. Bu araç bence rengiyle jantları çok uyumlu. Baya güzel. Yine önceki Matchbox'ta olduğu gibi ön detayları var. Tam gözükmüyor ama buradan niyeyse. Arka detayları da çok güzel. Yani bakın şu an ben size gösteremiyorum ama arkasında Mazda RX-8 yazıyor. O bagajını açma butonunu bile yapmışlar. Yani stop detayları var. Mazda logosu var. Şu modelini yazdığı yerler falan filan. Plakalık yapsalar tam uyuyormuş. Ama plaka yapmamışlar. Plakası da güzel bence. Rengi de güzel. Bence çok güzel bir model. Hemen diğer aracımıza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer aracımız DeLorean Alpha 5. Bence güzel bir model. Zaten ben de bunun şurada göstereyim. Fast and Furious'u var. İkisi de aynı modeller. Yani Fast and Furious'u var diye regularını almayacağım diye bir şey yok. O yüzden aldım işte. Güzel gözüküyor. Ben DeLorean'ı seviyorum yani. İki tane DeLorean'ım oldu. Ön detayları var. Niye gözükmüyorsun kardeşim? Niye gözükmüyorsun ya?
Neyse, ön detayları var arkadaşlar. Arka detayları da var ama çok gözükmüyor. Burada da ben tam göremiyorum. Videoda olmadığım halde. Jantları güzel. Klasik jant kullanmışlar ama yakışmış. Rengi de kahverengimsi, böyle açık bir kahverengi de olabilir. Tam anlayamadım. Ama güzel bir araç. Hemen diğer aracımıza geçelim. Ve evet arkadaşlar, o bomba arabaya geldik. Koleksiyonumun en iyi araçlarından bu arada. National Icon setinden, yani Migros'ta bence kaçırmayın. Ben bunu Migros'tan aldım. Sevkiyat da artık güzel. National Icon setinden yine dediğim gibi Porsche, yani 1967 Porsche 911R. Bu arada ben Chase var ama bu Chase değil. Ama Chase olmayan halde güzel. Yine böyle güzel bir araç. Şimdi tam Allah şey, kamera yamuldu lan. Hah, güzeldi. Ön detayları çok güzel bir şekilde var. Sadece far detayları kamerada gözükebiliyor. Bakın size şu fotoğraftan göstereceğim. Burada ne varsa aynısı burada var. Porsche logosu var. Şuradaki alttaki çizgilerden var. Şu far detayları zaten var. Arkasına geçtiğimizde detayları birazcık küçük olduğu için çok gözükmüyor ama stop detayları da var. Porsche yazısı da var. Sonra arkada böyle değişik bir şeyim, yani ne olduğunu bilmediğim bir siyah bir şeyler var bakın. Şurada gözüküyor mu tam bilmiyorum ama bence çok güzel bir araç arkadaşlar. Kaçırmayın. Bu arada benim gittiğim Migros'ta bu National Icon setinin tamamı vardı. Yani size şöyle göstereyim. Buradan okuyayım, orada tam gözükmüyor. Ford GT 40 diye bir araç vardı. Fiat 500 D Modificado da vardı. Jaguar Lightweight E-Type ve 1977, bu da çok güzel bir araç arkadaşlar. 1977 Nissan Skyline GT mi yazıyor tam okuyamadım, biraz küçük. Sanırım H yazıyor. H ne yazıyor lan orada? Neyse. Nissan Skyline 2000 GTR işte. Tam okuyamadım. Ama güzel bir araç bence o da. Tüm set vardı. Ben Porsche ile şu Audi. Allah. Bu arada arkadaşlar bu niye böyle duruyor ya? Ben bunu hiç beğenmedim bu özelliğini. Bakın. Altta şu çıkıntısı var. Ben normal araçlarımı şöyle göstereyim. Böyle böyle koyuyorum. Ama bu araçta altında bir boş çıkıntı olduğu için bu şekilde duruyor. Yani mesela şu BMW'den kıyaslayayım. Bakın. Bir dokunduğum anda hemen düşüyor. Mesela BMW daha çok dik duruyor. Ama bu araçta o çıkıntı yüzünden bakın ya bir dokunsam düşecek gibi. Ama bunda bak bir dokunsam düşmez yani öyle kolay kolay. Neyse bunu yerine alalım. Ama güzel bir model bence. Şurada bir Porsche yazısı var bakın tam ortada. Şurada. Bir de jantlar da güzel bir şekilde oymuş.
Evet arkadaşlar. Son hunt'tan pardon son hunt değil. Son birkaç hunt'ından yaptığım hunt'tan aldığım arabaları bugün size detaylı bir şekilde gösterdim. Burada yine şunu göstereyim. Bu benim bugün aldığım Corvette. Yani ben de arkadaşlar bu Porsche'nin özelliği olduğu için, yani şöyle koyulduğu için bunu böyle yaslayarak koyuyorum duvara. Pardon. İşte dolabın şeyine. Bence hepsi de çok güzel modeller arkadaşlar. Özellikle şu gösterdiğim Porsche çok güzel. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şunu düzeltelim. Güzel kapanış olsun. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. 33 abonedeyiz. Beni 40 abone yaparsanız ya da 50 abone yaparsanız çok sevinirim. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.